Selam millet, bugün <clears throat> bizim bayrak diye adlandırdığımız Kaleburcu köyünün üst taraflarına denk gelen, hani en üstü daha doğrusu, böyle güzel iniş tepe bir yere doğru gidiyoruz. Şuradan şöyle bakalım nasıl olacak. Güzel. Din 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 din. Şu an gidiyoruz.
Lan oğlum. Kamerayı açmış konuşmuyor ya.
<laughs> Böyle. Şimdi bayrağa doğru gidiyoruz. Bim'de biraz durduk, bir şeyler içtik, yedik. Bakalım. Bu arada yeni lensim nasıl?
Emre'den çaldım.
Tabi. <laughs> Tarsus takipçi buluşmasını izleyenler bunu bilir tabi ama izlemeyenler bilmiyor. Yukarıda açarım ben yine. Bunlar ne lan? Kaan dur dur geçme, bekle. Kamerayı ultra genişte kullanıyordum. Dedim normal genişe alayım. Ultra fazla oluyor biraz. Hem görüntüyü de bozuyor. Böyle daha iyi oldu gibi. Değil mi? <laughs> Şimdi inişe başladık arkadaşlar. Geç.
Ne oldu? Efendim efendim.
Abi seninle tanışmak istiyorum ya.
Tanışalım gel.
Videoda mısın abi?
Hı hı, videodayım.
Şu anda çıkacağım mı ben?
Evet, çıkacaksın.
Abi Süleyman abiyle videolarını izliyorum. O sakatlığın nasıl geçti?
Sakatlığım.
Çok geçmiş olsun abi.
Yani teşekkür ederim. Bir altı ay kadar falan hiç bisiklet süremedim. Yavaş yavaş toparladım kendimi.
İyi abi. Hadi kolay gelsin sana.
Öyle. Görüşürüz Çak. Çak. Çak.
Geçmiş olsun abi.
Teşekkür ederim. Huh. Yoruldum. Elim böyle kaldı. <laughs> İnsan bir fark eder. Ne yapıyorsun reis?
İyi kanka, Yusuf nerede?
Yusuf, onunla görüşmüyoruz bayağıdır ya.
Kamera çekiyor mu?
Çekiyor.
Harbi mi?
<laughs>
Kesin çok çirkin çıkıyorum ya.
Ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum.
İyi.
Sen ne tarafa gidiyorsun?
Yemek yemeye gidiyoruz.
Kimle?
Kaan'la.
İyi, afiyet olsun kanka size.
Görüşürüz, kendine dikkat et.
Bye.
Sat da bir artı bire bak.
<laughs> Hadi görüşürüz canım, dikkat edin. Lan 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 lan. <laughs>
Nereye çarptın lan? Kameraya
Açık açık. <laughs> Oğlum sen deli misin? Dubai'ye mi girdin, case mi yedin?
Dubai'ye Dubai'ye girdim.
<laughs>
İçerik baba.
Manyak lan bu. Bir baktım Ali gene takla atıyor. Gel otur gel. Allah'ın delisi ya.